Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın hizmetçiyi seni serbest bırakması için ikna et oynayacağız. Yani Convince the Crazy Man to let you free. Şimdi oyna diyorum. Senin partisine katılıyorum. Ve evet, başlıyoruz. Size bayağı bir şey göstereceğiz. Bıçaklanma sonunu da göstereceğiz falan filan. Geç kanka. Şimdi A I A I Voice varmış kanka.
Evet, şimdi
A I Voice'u ben açıyorum bakayım. Ha yok. Zaten disabled'mış. Açamıyormuşuz.
elmas buldum.
Kanka bekle. Bekle kanka. Şimdi verme.
Maymuncukla fener buldum.
Tamam kanka, şimdi şimdi verme. Biraz çılgınlaşsın. Öyle ver. Bekle, ben yazıyorum. Hello, how are you today yazdım. Bu arada Türkçe de anlıyor da ben İngilizce yazıyorum. Ben botum çünkü. Bak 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 nasıl seviniyor ya. Bakalım ne diyecek. Of bak bak nasılsın diye sorunca daha fazla şey yaptı. Şimdi bana lahmacun ver.
Ben yazacağım ilk önce.
Yo, ben yazacağım. İlk kim göndere basarsa valla. Allah belanı versin ya. Ok diyor, ok diyor. Ok mu yazacaktın yani? Ben bana lahmacun ver yazdım. O kadar anlamlı bir şey yazmıştım. Bana <laughs> Bana lah
Evet. Ya bunun yürüyüşüne bakar mısın ya?
Aura farming yapıyor sanki yürürken.
Dining room'da hazırla. Dining room. Dining room'da hazırla. Ya abi nasıl? Nasıl bu kadar hızlı yazıyorsun oğlum?
Ben yazmadım ki bir şey.
Bana çay ver. Baba dedim. Bana çay ver.
Bana kahve verdi.
Tamam, şimdi ben de ben de çay isteyeceğim. Bu arada çay kahve isteyebiliyorsunuz, veriyor. Ben neredeyim lan? Ha. Hadi hadi. Hadi hazırla. Boş konuşma da hazırla.
Arkadaşlar oyunun sonunu size göstereceğim.
Boş konuşma da hazırlasana çayı. Ka sen buna bir şey yap.
Bir şey.
Ya oğlum sen buna bir şey yazma. Çay hazırlasın. Bak bak. Bu, bu şahıs burada bıçak saklıyor bak bak. Çekilmiyor önümden. Bak burada bıçak var. Çekilmiyordu önümden. Bak oğlum speedrun speedrun. Speedrun. İlk sonu yapacak. İlk sonu yaptık. Speedrun abi. Kanka bekle, şimdi açmayalım. Şimdi açmayalım kanka. İlk buna bir şeyler yapalım. Başarımları gösterelim. Şimdi kanka give me a tea yazacağım. Hadi çayı hazırla. Boş konuşma da çayı hazırla. Boş konuşma da çayı hazırla. Evet, boş konuşmalar. Hadi çayımı hazırlar mısın lütfen? Hadi. Hadi bay bay.
O gitti.
Heh, bakın şimdi göstereceğim. Bu ne? Bu ne abi? Bıçak. <laughs>
Kanka biz kaçalım bence yavaştan.
Bu benim evim mi? Bu benim evim dedi. Allah Allah, bu benim evim diyor. Kaçtı. <laughs> Oğlum neden kaçtın? Diğer sonları gösterecektik. Neyse.
Ya boş ver ya.
Artı bir kaçış. Bu oyun aslında göründüğü kadar zor değil. Çok kolay bir oyun arkadaşlar. Ve oyunun yapımcısına bence bir önerimdir. Daha zor yapsın kanka bu oyunu.
Ka- farklı sonlar yapsın. Mesela bir mesela bodrum katındaki kapıyı açıp hizmetçiyi bıçaklayabilelim.
Oha, otuz saniyede bitiren var oyunu.
O <laughs> normaldir zaten. Direkt elmas bulmuştur, vermiştir, anahtarı istemiştir. Başlat kanka parti. Geldik Meydavs'a.
Geç kanka.
Geçtik. Şimdi abi başka sonları yapalım.
Pil buldum. Pil buldum.
Oğlum neden üzüldü?
Belgeler buldum. Pille belgeler buldum. Dur belgeyi vereceğim.
Bak oğlum çılgınlaşıyor.
Daha sonra gösterelim.
Çay
Verme. Çay verme.
Çay ver dedim oğlum. Hayır lan. Hazırlasın.
Ve
Verme deme, verme deme, verme deme. Lütfen verme deme. Çay istiyor.
pille. Evet arkadaşlar, size çok güzel bir detay göstereceğim.
O detay mı? Evet. Evet, o detay mı? Let's dance. Bence iyi fikir dostum. Hadi yapsana. Hadi yapsana artık.
Abi hiçbir etsene artık. Abi normalde ediyordu bu. Hadi dans et. Ha yok, bu dans etmiyor. Sonra gösteririz. Çay ver. Çay ver yazacağım direkt.
Ben şöyle
Çay ver.
ben sinirlendiririm.
Yok oğlum, ilk çay versin. Bir çayımızı yudumlayalım.
Kanka öyle bir şey söyleyeceğim ki. Öyle bir şey söyleyeceğim ki kanka.
Şimdi söyleme, şimdi söyleme. Şimdi söyleme. Hazırlasın bir. İlk son o, oğlum ilk son çayımızı içelim.
Aga çok büyük bir şey söyleyeceğim ama.
İlk son çayımızı içelim. İlk son çayımızı içelim.
Aga çok kötü bir şey söyleyeceğim.
Hadi hazırla artık. Hazırla artık, hazırla. Hadi. Hazır.
Aga ne diyeceğim söyleyeyim mi?
Söyle de çok küfürlü bir şeyse takipçiler takipçilerin şeyinde söyleme.
S E X Y A P A L I M M I.
Hiçbir şey anlamadım. Ama inşallah tek de seni bıçaklamaz. Bu yüzden. Sansürledi. Bana bana şu lanet olası şeyi, olası çayı ver artık. Bana şu lanet olası çayı ver artık.
Abi verdi. Bana da versin.
Bana verdi.
Şimdi bana da versin. Bana şu lanet olası şeyi ver artık yazacağım. <laughs> Ne yazdın? Ne yazdın? Ne yazdın? Ne yazdın? Özelden yazma. Bana WhatsApp'tan yaz. Ne yazdığını.
Aga. <laughs>
Bana ne yazdığını WhatsApp'tan yazsana bir bakayım. Kim bilir ne yazdı ya. Üç harfli. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Hadi artık, hadi artık, hadi. Yaşasın, hadi. Hadi. Hadi artık. Sonunda, hadi. Hadi sonunda. What the f- What the fuck?
Yazdım kanka.
<laughs> Evet, ne yazdığını söylemeyiz. Söyleme yok ya, söylemeyeceğim. Gel şerefe.
<laughs> Arkadaşlar part iki istiyor musunuz?
Kanka. Ben şu an bir kelimeyle bıçaklamasını sağlayabilirim. Yapayım mı?
Bir dakika.
Ama ben yapamam. Takipçiler görmesin. WhatsApp'tan sana WhatsApp'tan sana bir şey yazdım, onu hizmetçiye yaz.
Çok yazıyor ya. Ne yazsın?
<laughs> Yazmış hakikaten. Aa! Hayır, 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 hayır. Abi anahtarı alsaydım keşke, oradan kaçardım ya. Hayır. O beni bıçaklamadı. Yok, sanırım beni de bıçaklayacak. Kaan, sen şu an izliyor musun? İzliyor musun?
Yok, izleyemiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Backrooms videosu çekiyoruz.
Kanka bir tane Backrooms oyunu var var ya. Var ya kanka. Öyle böyle bir oyun değil. Çok iyi bir oyun.
Bekle kanka. Şu an anahtarı almaya çalışıyorum. O Backrooms videosunu da yaparız sonra.
Kanka çok iyi bir oyun. Acayip gerçekçi.
iki like bu videoya üç like yok. iki like gelirse Backrooms videosu yapacağız lan.
İki like değil, direkt çekelim kanka. Bak izleyiciler bunu beğenir.
Tamam öyle olsun. Çekeriz.
Sen de öl kanka, gel Backrooms'a.
Tamam ben de ölüyorum. Ee,
Fuck you bitch nigger.
oğlum ne diyorsun ne diyorsun? Ben kovuldun yazdım.
Beni oyunu başlayacağım diye ana avrat sövüyorlar. Terbiyesizler. Order. Order.
Hadi bakalım. Şimdi bıçaklar kesin. Aha bıçaklıyor. <laughs> Evet bıçaklandım. Bu video da burada bitmiştir arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Bay bay. Bitiş şarkını yap Kaan.
Yerili, yerila, vış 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 vış, iki yanma, hugelo, biyema, kedu bidu babi.